Uygulamayı CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş başlattı. CHP milletvekilleri ve belediye başkanları her ayın ilk pazartesi günü bir ilçede toplanıyorlar. Bugüne kadar Osmangazi, Harmancık, Gemlik'te toplanıldı. Pazartesi akşamı da Mustafakemalpaşa Belediye Başkanı Şükrü Erdem ev sahipliğinde buluşuldu. Toplantıya CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, İN yanı sıra CHP Bursa Milletvekilleri Orhan Sarıbal, Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Hasan Öztürk, Parti Meclisi Üyesi Canan Taşer'le Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, Gemlik Belediye Başkanı Şükrü Deviren, Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç katıldılar. Önce, belediye başkanları çalışmalarıyla ilgili bilgilendirme yaptılar. Toplantının ev sahibi Mustafakemalpaşa'nın acil sorunları ve planlanan hizmetlerle büyükşehir destekli altyapı ve yollar konuşuldu. Yeşiltaş, İN söz verdiği Tatkavaklı halı sahası için de karar alındı. Sonrasında, CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, yerel yönetimlerde CHP döneminin ilk 9 ayını konuştuk. Şunu anımsattı. 30 milyar lira borçla devraldığımız büyükşehirde kendi dönemlerinde ödemedikleri vergi ve SSK prim borçlarını bizden tahsil ediyorlar. Devam etti. Kent yoksulluğuyla mücadele ediyoruz ve mutlaka yeneceğiz. Bursa'ya sözümüz var. Bize kalan borçları öderken halka hizmet ediyoruz. Atılan adımı açıkladı. Bursa'yı yeniden planlıyoruz. 100 binlik plan için 125 kişinin çalıştığı Bursa Planlama Ajansı'nı kurduk. Çalışma bitince, Bursa'nın geleceğini şekillendirecek Bursa Anayasası ortaya çıkacak. Şunun altını çizdi. Yılın sonuna kadar tamamlanacak plan Bursa'yı dünya kenti yapacak. Şunu da ekledi. Ulaşım, kentsel dönüşüm, altyapı, tarım, sanayi, hava kirliliği, kültür sanat, turizm gibi konularda geleceğe dönük yol haritası belirledik. Ova'daki 14 alanda kentsel dönüşüm başlıyor. Bursa'nın riski yüksek deprem bölgesi olduğunu anımsatan CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, başta büyükşehir olmak üzere, kenti depreme dirençli hale getirmek için çalıştıklarını söyledi. Sonra da iki önemli açıklama yaptı. 1. Büyük bir Japon firmasıyla işbirliği yapıp kentin dirençlilik haritasını hazırlıyoruz. 2. Zemin sıvılaşmasının yüksek olduğu ova bölgesindeki 14 alanda kentsel dönüşüm başlıyor. Nihat Yeşiltaş, kentin batısına sanayi ve özel okul yapılmayacak. Kentteki sanayi bölgeleri ve özel okulların batıda yer aldığını anımsatan CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, geçen ay Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in basın toplantısında söylediği kararı, siyasi irade olarak tekrarladı. Net olarak ifade edeyim ki, bundan sonra kentin batısına sanayi ve özel okul yapılmayacak. Bu, radikal ve önemli karardır. Sanayi bölgeleri ve özel okulların yoğunluğu nedeniyle sabah batı ya, akşam doğuya trafik yaşandığını anımsatıp ekledi. Kent içi ulaşımın uygun fiyatta devam edebilmesi için Büyükşehir her ay Burulaş'a 350 milyon lira veriyor.
Öğrenci biletini 5 liraya indirdik. Önemsediği iki nokta şu, artık gittiğin istasyon kadar ödeme yapıyorsun. Belirli saatten sonra kadın yolcular otobüsten diledikleri yerde inebiliyorlar. Bu da güvenlikleri için önemli. Çalı Demirtaş raylı sistemi ihaleye çıkıyor. Ulaşımda Bursa'yı rahatlatacak gelişmelerin çok yakın olduğunu ifade eden CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, şunu duyurdu. Çalı Demirtaş arasında raylı sistem kurulacak. Hatta yakında ihaleye çıkacağını söyleyebilirim. Şunu da ekledi. Bir yandan lastik tekerlekli toplu taşımanın daha konforlu olabilmesi için yeni otobüsler alınırken, bir yandan da raylı sistem ulaşımı için yeni vagon alımı yapılıyor. AK Parti Bursa'nın yeni kadrosu belli oldu. Davut Gürkan dokunuşu. AK Parti'de pazartesi akşamı yeni İl Yönetim Kurulu'nun ilk toplantısı vardı. Zaman kaybetmek istemeyen İl Başkanı Davut Gürkan ilk toplantıda yürütme kurulunu açıkladı. Buna göre, Siyasi ve Hukuk İşleri Başkanlığı'nı Mehmet Emin Kasapoğlu'na teslim eden Gürkan, yeni dönemde de Teşkilat Başkanı olarak Kamil Bayramiç'i tercih etti. Yanı sıra, Seçim İşleri Başkanı olarak Halil İbrahim Özgeriş'e görev verilirken, Osman Tüysüz de Tanıtım Medya Başkanı oldu. Bilal Tutuş, yeni dönemde de Dış İlişkiler Başkanı olurken, Sosyal Politikalar Başkanlığı'na Ali Erbay geldi. Cem Kürşat Hasanoğlu da Yerel Yönetimler Başkanı oldu. Yürütme, de, Ekonomi İşleri Başkanı Kemal Ermiş, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı Nurettin Özbakıran, Mali ve İdari İşler Başkanı Orhan Aygün, ARGE Başkanı Savaş Albayrak, İnsan Hakları Başkanı Furkan Akın, Çevre Başkanı Fatma Şahin, İletişim Başkanı Erdoğan Akyıldız yer alırken, Oğuz Babacan da il sekreteri oldu. İyi Parti'de kadın politikaları buluşması. İyi Parti, önümüzdeki dönem vatandaşa daha hızlı ulaşmak istiyor. Bunun için de, İyi Parti İl Kadın Politikaları Başkanı Sevilay Önder davetiyle Osmangazi, Yıldırım, Nilüfer, İnegöl, Yenişehir, Orhaneli'deki kadın politikaları birimleri bir araya geldi. Toplantıya İyi Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu da katıldı.